Merhaba sevgili canlar, Hollanda'dayız. Şu an yanımızda BEHAKDER Alevi Kültür Merkezi'nin başkanı Ali Can'ımız var. Sevgili Ali Can, BEHAKDER Alevi Kültür Merkezi dünden bugüne nasıl geldi, neler yapıyorsunuz? Söz sende, anlatır mısın bize biraz?
Öncelikle geldiğiniz için, bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. BEHAKDER yani Beverwijk Alevi Derneği ve bir de yanımızda bir Heemskerk diye bir yer var. Onun ikisinin birleşimiyle meydana gelmiş. Büyüklerimiz sağ olsunlar burayı kurdular. Bizler de altı senedir Dilan Başkanımız, eş başkanımız ve Engin eş başkanımızla beraber yönetiyoruz. yirmi yıldır, yirmi yıllık bir derneğimiz var. Bütün kurumlarla beraber çalışıyoruz. Çalışmaya devam ediyoruz.
Çok kültürlü bir toplumda yaşıyorsun. Toplumundan belediyeyle e, bu şehirdeki e, öbür kültürlerden, inançlardan, halklardan e, dernek ve kurumlarla ilişkileriniz nasıl?
Bizim e, buradaki e, Alevi Derneğimiz e, özellikle belediyeyle e, iç içe e, yaşıyor diyebilirim. Çünkü belediyede bizden e, bir meclis üyemiz var. Örgütledik ve seçtik. Belediyenin e, meclisini e, biz derneğimizde neredeyse e, kurduk diyebilirim. Bütün partilerle, özellikle e, wethouderlarla, e, belediye başkanlarıyla e, çok yoğun e, temaslarımız var. E, ve on dokuz dernek e, e, birleştik. Bu on dokuz derneğin içinde hepsi e, Hollanda dernekleridir. Bunların içinde kiliseler vardır. Bunların içinde e, stichtingler var. Yani e, Hollanda dernekleri var diyelim. O Hollanda derneklerinin e, arasında da e, e, yaklaşık e, iki yüz elli kişilik e, bir kitleye e, hitap etmekte. iki yüz elli kişilik e, e, yöneticiye hitap etmekte daha doğrusu. Yani binlerce insan temsil etmekte. Ben de oranın ikinci başkanıyım e, aynı zamanda e, Hollanda dernekleri arasında. E, bütün e, yani olanaklarımızı e, birlikte e, değerlendiriyoruz. E, mahallelerimiz adına nasıl kararlar vereceğiz? E, yaşadığımız e, bölge hakkında neler e, karar alacağız? Biz bu konuda da e, gayet başarılıyız.
Peki cemevinde kadın birliği çalışması var mı?
Tabii ki teşekkür ederim sorunuz için. E, Kadın Birliğimizin e, e, vasıfları sadece biz şunu söyledik. Geldiğimizde şunu söyledik. Kadınları sadece mutfağa hapsetmek, sadece yemek yapmak, sadece kahvaltıya hapsetmekten onları aldık, getirdik, masaya oturduk, değerlendirme yaptık. Çalıştığımız Hollanda e, e, vereniginglerle beraber, dernekleriyle beraber daha doğrusu, Bunları masaya yatırdık ve dedik ki şimdi biz artık dışa açılacağız. Yani içeride kalmayacağız. Dışa açıldık ve şu anda bizim e, yirmi bin euroluk bir e, sübsidi aldık, para aldık e, e, belediyeden. Bu parayı e, aldığımızda biz burada kadınlarımızı e, eğitiyoruz ve kadınlarımız bütün bu on dokuz dernek başkanlarıyla beraber temasta o on dokuz derneğe gidiyorlar. Orada diplomalarını alacaklar. Eğitimden geçiyor şu anda. on dokuz derneğe gidecekler ve on dokuz dernekteki temsilciler olacaklar. Yani orada insanlar geldiği zaman bir yaşlının nereye gitmesi gerekiyor, bir insanın hastalandığında nereye başvurması gerekiyor, hangi sübsidilerden yararlanabilir, hangi çocuklar için, yaşlılar için, hayvan hakları için, tabiat için neler yapabilirler diye biz bunların eğitimini veriyoruz. Ve bu e, kadın e, arkadaşlarımız, e, canlarımız o e, derneklere gidip orada görevlerini yapacaklar e, ve yön gösterecekler insanlara. Yani artık biz e, birilerinden icazet alan değil, biz artık yöneten, bu şehri yöneten kadınları yetiştiriyoruz. Bu konuda da kadın e, canlarımız gerçekten çok başarılı ve şu anda yirmi beş tane kadın e, e, canımız bu eğitimi görüyor. Biz ilimden, bilimden, felsefeden, tiyatrodan, edebiyattan, sanattan yana bir e, derneğiz. E, herkesle, herkesle e, uzlaşabiliriz, herkesle çalışabiliriz. Sadece iki şey söylemişizdir. E, aşırı milliyetçi ve aşırı dinci insanlarla bizim e, herhangi bir bağımız olamaz.
Alevi Kültür Merkezi'nde gençlik örgütlenmesi var mı? Gençlik Birliği var mı?
Alevi gençliğimiz, Alevi Gençlik Birliğimiz e, kesinlikle çok yoğun bir şekilde çalışmakta. Bütün Hollanda'daki Alevi Gençlik Birliği'ni biz kendi gençliğimizin altında topladık. Bizim şu anda on sekiz on dokuz tane e, gençlik kolunda gençlerimiz var. Ve bu gençlerimiz e, tanıştırdığımız belediye ve bakanlıktaki vetavdurlarla olsun, e, bazı e, bürokratlarla olsun, buradan e, kullandığı e, sübsidilerle, aldığı yardımlarla bütün Hollanda'daki e, neredeyse Alevi gençliğine hitap ediyor. Kültürel amaçlı, e, bilimsel e, çalışmalar da yapıyorlar ve e, polisle e, olsun, e, belediyeyle olsun, başka e, bizim çalıştığımız e, Hollanda e, dernekleriyle olsun yoğun bir çalışma içindedir.
Suriye'de Aleviler katlediliyor. Alevi kadınları kaçırılıyor. Bugün senden birlikte bu katliamdan e, kaçıp buralara gelen kadın bir canımızla da bir söyleşi yaptık. Suriye'deki katliamlarla ilgili neler söyleyeceğim ve buyura gelen, o katliamlardan e, kaçıp buyura gelen insanların gerçekten Hızır'ı oluyor musunuz? Bu konuda neler söyleyeceğim?
Suriye'de Aleviler katlediliyor derken Suriye'de bazıları Arap Aleviler katlediliyor diyor. Ama ben e, genelde Alevileri tek çatı altında görüyorum. Alevinin Arabı, Türk'ü, Kürt'ü olmaz. Alevi Alevidir.
Benim e, Aleviliğe bakış açım da böyledir. Ben e, yetmiş üç milleti bir görürüm. Irk insandır bizim için. Dolayısıyla Aleviler tek halktır. Irk olmayabilir ama halk olarak görüyorum ve Suriye'deki tabii buraya gelen e, Aleviler de federasyonlaşma e, sürecini biz derneğimizde yardım ediyoruz. Dernek kurmak, e, kurmaları için yardım ediyoruz. Bizim burada e, okulumuz var, bir e, e, lise. Burada biz e, Alevi Derneği yazdığımız için oradan e, beş tane Suriyeli genç kız, tertemiz e, beyinler geldiler. Sizler de mi Alevisiniz? Siz bize yardım edebilir misiniz dediler. Biz onları hemen aldık, kabullendik. Onlara sahip çıktık ve şu anda gençlerimizle beraber çalışmalar yapıyorlar. Bütün dertleriyle uğraşıyoruz ve onların federasyonlaşması için de çalışmalar yapıyoruz.
Sevgili Ali Başkan, e, soruların sonuna geldik. Alevi toplumuna bir çağrınız var mı?
Alevi toplumuna çağrım şudur. Birlik olursak güç olabiliriz. Çoğunlukla aslında her e, Alevi Derneği'nde belki de daha önceler röportaj yapmışsınızdır. Onların söyledikleri üye olmayanlar var, gelsinler, katılsınlar. E, bunu çok duydum ben. Ama bizim burada üye olmayan hiçbir Alevi yoktur neredeyse. Çünkü e, yüzde doksan beş, yüzde doksan sekiz oranında biz e, derneğimize bütün Alevileri e, üye yapmışız. Kendileri gelerek bize, bizim çalışmalarımızı e, takdir ettiklerini, bizimle birlikte çalışmak istediklerini ve e, üye olmak istediklerini kendileri bildirip geliyorlar. Bu konuda çok rahatız.
Zaman ayırıp sorularımıza cevap verdiğinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Ben size teşekkür ederim. Bütün e, Alevi Haber Ağı e, ailesine çok teşekkür ederiz.